Herkese merhaba. Kalp krizi riski sürekli artıyor. Peki bu durumda her kişi aspirin almalı mı? Tabii ki hayır. Çünkü sağlıklı bireylerde düşük doz aspirinin bile kalp krizi önlemesinde anlamlı bir düşüşe sebep olmadığı gibi fayda da sağlamadığı onlarca çalışmayla ortaya konmuştur. Çünkü bu sağlıklı insanlarda alınmış olan aspirin kanda kanama riskinin artmasına sebep oluyor. Aynı şekilde aspirin biliyorsunuz kanın pıhtılaşmasını engelleyen bir özellik taşıyor. Dolayısıyla kanama faktörü, yani damarda bir kanama olduğu zaman kanamanın önüne geçilmesi riski artıyor. Kalp krizlerinin büyük bir kısmı yine damar içi pıhtılaşmaya bağlı olarak meydana geliyor ama bunu yapan normalde biyolojik olarak vücudun içerisinde heparin. Bunu zaten gerektiği zaman sağlayabiliyor.